Uzunluğu beş kök beş ise arkadaşlar zaten bayrağın boyu da beş tane birime ayrılmış. Demek ki bir kök beş, bir kök beş ayrılacak. Şurası bir kök beş, iki kök beş, üç kök beş. Şurası dört kök beş, burası beş kök beş. Şurası üç kök beş yapıyor. üç kök beş. Şurası dört kök beş yapıyor. Yani bu çocuğun boyu arkadaşlar üç kök beş ile dört kök beş arasında. üç kök beşten büyük, dört kök beşten küçük. üç kök beş, üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. Bu kök kırk beş yapar. dört kök beş de on altı ile beşi çarptığımda kök seksen yapar. Şimdi bu kök kırk dokuz bu arada. beş kere beş yirmi beş. Burası kök elli bu arada. sekiz kere sekiz altmış dört yapar. Kök altmış dört bu arada. altı kere altı otuz altı yetmiş iki kök yetmiş iki yapar bu arada. Ama bu kök seksen bir yapar bu arada değil arkadaşlar. Edirne olamaz boyu. Arkadaşlar öncelikle y ile x'i karşılaştıracağız. Şimdi buraları zaten eşit. İkisine de bir eklemiş. Y'yi hesaplarken kök beşten kök yediden kök beşi çıkarmış. Burada kök beşten kök yediyi çıkarmış. Yani burada y sayısında şurası pozitif gelir. Çünkü büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmıştır. X sayısında burası negatif gelir. Şimdi dolayısıyla bu birden bir şey çıkartıyor. Bu bire bir şey ekliyor. Bu durumda y'nin x'ten her zaman daha büyük olduğunu anlarız. Sonra y ile z'nin karşılaştırmasını yapalım. Şimdi arkadaşlar kök yedi dediğim sayı iki ile üç arasında bir sayı. iki ile üç arasında bir sayı. Kök beş dediğimde yine iki ile üç arasında bir sayı. Ben bunları toplarsam dört ile altı arasında bir sayı bulurum. Kök yedi artı kök beşin toplamının dört ile altı olduğu arasında olduğunu bulurum. bir çıkartırsam üç ile beş arasında olduğunu bulurum. Z'nin üç ile beş arasında olduğunu biliyoruz. Şimdi y'yi hesaplarken de yine iki ile üç arasında yazıyoruz kök yediyi. Burası eksi kök beş diyor. Şunu arkadaşlar eksi ile çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Eksi üç buraya yazdık. Eksi kök beş. ikiyi de eksi ikiyi de buraya yazdık. Bunları taraf tarafa toplarsam eksi bir ile bir arasında bir sayı bulurum. bir eklediğimde de sıfır ile iki arasında bulurum y'yi. Şimdi y sıfır ile iki arasındaysa, z üç ile beş arasındaysa şu ikisine bakıyorum.
Buradan Z'nin Y'den daha büyük olduğunu biliyoruz. Bu durumda X mesafesi en kısaysa kırmızı top mavi topa en yakın olandır. Arkadaşlar şunun boyutu verilmiş. N'inci derece kök elli dört. on iki tane olduğu için on iki ile çarpıyorum. on iki çarpı n'inci derece kök elli dört eşittir otuz altı tane otuz altı çarpı n'inci derece kök iki. on iki ile otuz altıyı sadeleştirirsek sağ tarafta üç kalır. üç çarpı n'inci derece kök iki n'inci derece kök elli dörde eşit. Arkadaşlar ben bu üçü üç üzeri n diye kökün içerisine atabilirim. üç üzeri n çarpı ikinin n'inci derece kök içerisindeki hali n'inci derece kök elli dörde eşit. Bu durumda köklerin içerisi aynı olması lazım. Demek ki elli dört eşittir iki çarpı üç üzeri n. Demek ki yirmi yedi eşittir üç üzeri n. N'i de buradan üç buluruz. Şimdi n'i üç bulduktan sonra şunu soruyor bana. üçüncü derece kök altmış dört. dört yapar. dördün kübü altmış dört yapar. altmış dördün karesi sekiz yapar. dört ile sekizin toplamı da on iki yapar. Şimdi buraya yetmiş iki girerseniz arkadaşlar yetmiş iki otuz altı ile ikinin çarpımı demek altı kök iki şeklinde birinci makineden çıkar. İkinci makine ne yapıyor arkadaşlar? Kök B sayısını, burada bizim kök B kök ikiye denk geliyor. Kök iki sayısını tekrar kendisiyle çarpıyor. Bir doğal sayıya çeviriyor. Yani bunun cevabı iki olacak. Arkadaşlar x sayısını e, kök on iki iki kök üç demek. iki kök üç ile kök yirmi sayısı da dört ile beşin çarpımı dört dışarıya iki diye çıkar. Evet. iki kök üç ile iki kök beşin toplamı şeklinde düşünüyorum. Y sayısına geldiğimde burası da kök üç ile üç kök beşin toplamı. Çünkü kök kırk beş dokuz ile beşin çarpımı dokuz dışarıya üç diye çıkıyor. Z sayısını da kök beş ile burası dokuz kere üç demek. üç kök üçün toplamı şeklinde yazıyorum. X ile Y'yi karşılaştırırken şöyle düşünmem lazım. X Y'den kök üç fazla. Y X'ten kök beş fazla. Dolayısıyla arkadaşlar Y X'ten daha büyük olması lazım. Şimdi kök üç ile iki kök üçe baktığımda X bir tane kök üç fazla. Şu ikincilere baktığımda da Y kök beş fazla. Şimdi kök üç mü büyük, kök beş mi büyük? Kök beş daha büyük. O zaman Y sayısı X'ten daha büyük olmak zorunda. Y büyük, X diyorum buradan. Şimdi X ile Z'ye bakalım arkadaşlar. X ile Z'ye baktığımızda X Z'den kök beş fazla.
Şununla şuna baktığımda z x'ten kök üç fazla. Şimdi kök beş daha büyük olduğu için x de z'den büyük demek zorundayız. Şu şekilde. Demek ki y büyük, x büyük, z olacak. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar şuradaki Lego'nun uzun parçasına x, kısa parçasına y dedim. Buradaki Lego'nun da şu uzun parçasına z dedim. Şimdi buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş x artı z var. Buradan beş x artı beş x artı y'nin on altı kök üçe eşit olduğunu biliyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş x, bir de şu uzunluk y demiştik. beş x artı y on altı kök üç. Buraya baktığımızda bir x, iki x, üç x. üç x. Şuradaki uzunluk y, üç x artı y. Bir de arkadaşlar burada iki tane z var. Onları da ekleyelim. Artı iki z eşittir yirmi kök üç. Yukarıdakini eksiyle çarpıyoruz. Eksi beş x eksi y eşittir eksi on altı kök üç. Bunları taraf tarafa topladığımızda y'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. Buradan da iki z eksi iki x geliyor. iki z eksi iki x. iki z eksi iki x eşittir dört kök üç. ikiye böldüğümüzde arkadaşlar z eksi x'i buluyoruz. Z eksi x eşittir iki kök üç. Ayrıyeten bir de şurası verilmiş bize. Bakın burada bir x, iki x, iki x artı y, iki x artı y artı bir tane z var. Bunun sonucu da on iki kök üç olarak verilmiş. Şöyle bunu da yazdık. Arkadaşlar şuradaki denklemi eksiyle çarpıp altına yazdığımızda eksi z artı x eşittir eksi iki kök üç gelir. Ve bunları taraf tarafa topladığınızda y'ler pardon z'ler gider. üç x artı y'yi on kök üç olarak bulursunuz. Burada da beş x artı y'yi on altı kök üç buluyorduk. Her tarafı aynı, sadece iki x fazla. O iki x fazlalık kısımda burası on kök üç, burası on altı kök üç olduğu için o iki x'lik kısım demek ki altı kök üçe denk geliyor. Buradan x'i üç kök üç buluyorum. Şimdi x üç kök üç ise, burası üç kök üç ise z beş kök üç. beş kök üç. X'i ve z'yi bulduysak arkadaşlar ne kaldı geriye? Y kaldı. Y'yi de mesela şuradan bulabiliriz. üç x dediğim dokuz kök üç. on kök üç çıkması için y de kök üç.
Şimdi ne var benim önümde? iki tane z var. Yani beş kök üç, beş kök üç daha on kök üç buradan var. Sonra şurada bir x uzunluğu var. Bir x uzunluğu da burada var. iki x uzunluğu var. Yani altı kök üç. Bir de burada y uzunluğu var. Ona da kök üç demiştik zaten. Bütün bunları toplarsanız cevabı on yedi kök üç buluyorsunuz. Arkadaşlar bunu x bunu y gibi düşünürseniz eğer burada x, x, x var. Çözümlediğinizde üçüncü derece kök içerisinde yüz on bir x gelir. Yan taraftakini çözümlediğinizde üçüncü derece kök içerisinde on bir x gelir. Bölü. Alt tarafta bunlara y demiştik. Yine aynı şekilde üçüncü derece kök içerisinde yüz on bir y artı üçüncü derece kök içerisinde yüz on bir pardon on bir y. Şurayı tekrar yapayım. on bir y. Şimdi burada biliyorsunuz çarpmaya dağıtabiliyorsunuz e, küp kökleri. Bunu ben şu şekilde yazabilirim. Üçüncü derece yüz on bir çarpı üçüncü derece x artı üçüncü derece on bir çarpı üçüncü derece x. Aynı şeyi alt tarafta da yapacağım arkadaşlar. Üçüncü derece yüz on bir çarpı üçüncü derece y artı üçüncü derece on bir çarpı üçüncü derece y. Şimdi pay kısmında küp kök x var ortak. Küp kök x parantezine çektiğimde üçüncü derece yüz on bir, yüz on bir artı üçüncü derece on bir kalır. Kapattım parantezi. Alt tarafa geldiğimde alt tarafta da ortak olan şeyler arkadaşlar üçüncü derece kök y. Yine parantezin içerisinde üçüncü derece yüz on bir artı üçüncü derece y kaldı. Şu kısımlar ortak olduğu için sadeleşir. Bu da bir tam sayı çıkacağına göre bunu şu şekilde düşünmem lazım benim. Hemen şöyle. Bunu aynı derece olduğu için tek kök içerisinde yazabilirim. X bölü y. Bu tam sayı çıkacakmış. Bunlar rakam arkadaşlar. Rakam diyor. Üçüncü derece rakam çıkması için x sekiz y bir olması lazım. sekiz bölü bir sekiz yapar. sekizin üçüncü derece kökü de iki yapar. iki de tam sayıdır. Yani x burada sekiz, y burada bir. Toplamı da dokuz.
Arkadaşlar çarpımları on beş, toplamları sekiz, iki tane sayı buluyorsunuz. beş ve üç. Yani burası kök beş eksi kök üç. Buraya baktığınızda şimdi bu sayı şuradaki dördü iki çarpı iki diye düşünelim. Bir tane ikiyi karesini alarak içeriye atalım. Kökün içerisine atalım. O zaman ne oluyor? yedi artı iki çarpı kök on iki oluyor. Çarpımlar on iki, toplamları yedi, iki sayı buluyorum. dört ve üç. dört ve üç ise o zaman bu da kök dört ile kök üçün toplamıdır. Bunun paydası. Buraya baktığımda kök yirmi iki kök beş demek. Çarpımları beş, toplamları altı, iki sayı buluyorum. beş ve bir. Bunların kareköklerinin toplamı olacak. Şimdi bu üç sayıyı toplamış. iki bölü kök beş eksi kök üç. Bunları eşlenikleriyle çarpacağım arkadaşlar. Burası bir bölü. Bu iki demek zaten. iki artı kök üç var burada. iki artı kök üç. Şu sayı eksi olduğu için buraya eksi koydum. dört bölü kök beş, kök bir yerine de bir yazıyorum. Şimdi eşlenikleriyle genişlettiğimde burası kök beş artı kök üç ile genişletilecek. Burası iki eksi kök üç ile genişletilecek. Burası da kök beş eksi bir ile genişletilecek. Şimdi genişletme işlemini yapıyorum. iki çarpı bu ifade kök beş artı kök üç. Ben dağıtmadım arkadaşlar işlemi. Çünkü payda kısmına baktığımda iki kare farkı geliyor hep. Kök beşin karesi beş, kök üçün karesi üç. beşten üç çıkınca iki geliyor. Dolayısıyla bu ikiler birbirini sadeleştirecek. Artı. Buraya geldiğimizde zaten pay kısmı bir olduğu için direkt iki eksi kök üç olacak. Payda kısmı direkt bir. dördün ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. dörtten üç çıktı bir. Eksi. Buraya geldiğimde dört çarpı yine dağıtmıyorum. Karekök beş eksi bir bölü kök beşin karesi beş, birin karesi bir, beşten bir çıktı dört ki bunlar da birbirini götürecek. Kalan ifadeler kök beş artı kök üç artı iki eksi kök üç. Buradaki eksiği dağıtarak yazıyorum arkadaşlar. Kök beş artı bir. Şunlar birbirini götürüyor. Şunlar birbirini götürüyor. iki artı birden cevabım üç olacak.